Efendim izleyenlerimizden Emre Özdüzgün size selamını yaptıktan sonra selamun aleyküm demek ritüel midir?
Evet.
Çalışmalarınızda başarılı dilerim diyor.
Bak ne kadar güzel değil mi yani?
Ritüel midir? Kısa bir soru. <laughs> Ritüel midir?
Yani işte her soru böyle hem güzel olsa ve hem de kısa olsa, değil mi? Hem anlaması da anlatması da çok güzel.
Evet. Evet. Çok güzel.
Şimdi selamun aleyküm ritüel midir? Evet.
Ritüel midir?
Bak ne kadar güzel.
Evet.
Anlamını bilmeyen insanların hepsi için ritüeldir.
Anlamını bilmedikten sonra ritüel.
Anlamını bilmedikten sonra ritüeldir. Tamam mı?
Evet.
Şimdi Cenab-ı Hak Nisa suresinde selamlaşma ile şey yapar. Orada tahiyye sözcüğüyle geçer.
Evet. Evet.
Tahiyye sözcüğü canlılık dilemektir. Hayat, Allah ömür versin demek tarzıyla geçer. Selamla geçmez de. Orada buyurulur ki size birisi tahiyye yaptığı zaman, Allah ömür versin dediği zaman, günaydın dediği zaman, selam dediği zaman şu bu, bunun kapsamı çok oradaki sözcüğün.
Dediği zaman evet.
İlla ki selamun aleyküm olması da şart değil.
O cümle şart değil yani.
Öyle de şart değil. Siz ondan daha güzeliyle cevap verin.
Karşısında hoş kalacaksın.
Ama şimdi mesela şöyle diyelim, biz bunda hani derler ki selam vermek sünnet, işte almak farz falan derler.
Farz denir.
Veyahut da bu daha güzeliyle cevap verme noktası var ya, birisi sana selamun aleyküm dedi.
Evet.
Değil mi?
Hı.
Daha güzeliyle cevap vereceksin.
Tabii.
Nasıl vereceksin? Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Bak daha güzel yaptın. Selama Allah'ın rahmetini de ekledin, Allah'ın berekatını da ekledin değil mi?
Ekledin. Bereketini ekledin.
Daha ne kadar güzel oldu. Ama bunları anlamı bilmeden laf olsun diye böyle gallavi selamlar kondurmak ritüeldir.
Hı. O ritüel olur o zaman.
Anlamını bilmeden. Evet.
Manasını bileceksin.
Şimdi bu selamda illaki selamun aleyküm demek şart mı? Hayır, hiç alakası yok. Cenab-ı Hak orada tahiyye ediyor. Size birisi bir iyilik, güzellik dilediği zaman daha iyisiyle.
Tahiyye. Evet.
Karşılaştığınız zaman birbirinin hakkında güzel bir istekte bulun.
Hı.
Mesela günaydın olabilir.
Olabilir. Tabii.
Tamam, iyi günler olabilir.
Evet. Olabilir. Ne zararı var?
Buna benzer hepsi olabilir.
Tabii.
Ama şimdi selam sözcüğüyle neden gelişti bu diyecek olursak, bildiğiniz gibi selam sözcüğünün anlamı çok, yani kapsamlı.
Ya selam.
Şimdi selam sözcüğü, selam, burada selam sözcüğü dediğim zaman selam silim kökünden beraat, uzaklık anlamında.
Allah'ın isimlerinden bir tanesi selam.
Ama literatürde selam sözcüğü bak şimdi korkudan, kuşkudan, beladan, huzursuzluktan, mutsuzluktan, kavgadan, savaştan, ağrıdan, sızıdan, maddi ve manevi sıkıntılardan, zayıflıktan, çürüklükten uzak olma demek.
Çok geniş bir kapsam.
Evet.
Değil mi?
Şimdi selam sözcüğünü söyleyen bir adam, karşısındaki adama, kardeşim sen korkudan, kuşkudan, beladan, huzursuzluktan, mutsuzluktan, kavgadan, savaştan, <laughs> ağrıdan, sızıdan, maddi ve manevi sıkıntıların hepsinden uzak ol. Seninle ilgili böyle bu anlamla diyebilse, anladın mı?
Demek yarım saatte onu... Evet, evet.
Ritüel olmaz.
Olmaz.
O zaman ritüel olmaz.
Bu içeriğini bilecek değil mi selamın?
Taklit olmaz. Ha, bu içeriği bilecek yani. Selamın içeriği. Ama bak ne dedim? Günaydın da aynı bir selamdır. Günaydın de.
Tabii günaydın olsun.
Şimdi günaydın da anlamlı ama günaydın dediği zaman bir laf olsun diye sözcük olarak ağzından çıkarıyorsa yine ritüel olur.
Hı. O da ritüel olur o zaman.
O da ritüel olur. Ama karşısındaki adama canı gönülden kardeşim gününün aydın olmasını istiyorum.
Kalben, sevgiyle, güler yüzle değil mi efendim?
Günaydın. Sevgiyle, tamam mı? Günün aydın olsun. Bugün mutlu geçir. Diyebilirse ritüel olmaz.
O zaman ritüel olmaz. Günaydın da ritüel olabilir dediğiniz gibi.
Ha, tabii tabii o da olabilir yani.
Değil mi? Aynı şey.
İçeriğini yani kardeşim, yani ağzından çıkanı karşı tarafa hissettirtmezse, kendisi hissetmezse anlamını ritüel olur.
Tabii. Doğru. Evet.
Bir taklit olur.
Anlamını bilmesi gerekir.
Papağanvari işte karıştırılmış. Onunla karşılaştığın zaman çak bir selam, tamam mı? Geç, öyle değil işte o.
Evet, evet. Çok güzel.
Öyle değil. Yani anlamını, içeriğini bilmeden, içten gelerek bunu şey yapmıyorsa ritüel olur.
Evet. Her şey ritüeldir. Anlamını bilmeden olsa her şey ritüel değil mi efendim?
Evet, evet.
Aynı şey.
Şimdi bir insan düşün ki birisine günaydın diyor. Ama onun hata yaptığını görüyor.
Hmm.
Hatalı bir iş yapıyor. O hatalı iş yapıyorsa onun günü aydın olmayacak. O hatasından bir sürü sıkıntı çekecek.
Zaten ona engel ol.
Ona engel olmuyor.
Hah, engel olursa ölüden daha güzel olur.
Misal yani. Misal. Günaydın diyen adam, yani günün aydın olsun, iyi günler geçir diyen adam onu yaptırtmaması lazım.
Ya. Tabii.
Ona dostluk yapması lazım.
Yanlışına tabii ki
Yani böyle İslam canlılıktır, hayattır. Onun için şunu da belirteyim.
hayattır.
Kur'an'da yani selamlaşmanın, karşılaşmanın anlamı selam olarak değil, tahiyye olarak geçer.
Tahiyye olarak.
Nisa suresinde. Onun anlamı da canlılık katma, hayat verme anlamı vardır.
Evet.
Anlamlı yapılırsa yerini bulur.
Hmm. Anlamlı olursa.
Anlamsız, taklitvari yapılırsa ritüeldir yani.
Olursa ritüel olur o zaman.
Ritüel olur yani.
Evet, bu çok güzel açıklama oldu.
Basma kalıp o öyle demiş, ben de böyle diyeceğim. Kitaplar yazmış, işte karşılaştığın zaman selamun aleyküm de.
Evet, deyiniz.
Sen de karşılaştın selamun aleyküm dersin.
<laughs> Aynı şeyi söyle.
Ritüeldir bu.
Ritüel olur.
Onun için dönüp dönüp şey yapıyoruz. Müslümanlar kendilerini ritüellerden kurtarsın.
Kurtarsınlar. Her alanda kurtarsınlar.
Evet, kurtarsınlar.
Değil mi efendim? Sadece selamda değil.
Onu canlı dinamik hale getirsinler.
Tabii her alanda.
Evet. Evet, her alanda. Yani kaç tane ritüel sayamıyoruz yani.
Çok sayısız.
Öyle şey yapamıyoruz.
<laughs> Evet.
Basma kalıp şeylerden kurtarsınlar. Canı, canı gönülden ne diyorsa onu şey yapsın.
Evet.
Ritüel olmasın ama. Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Bu kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir şey ifade etmiş yani.
Evet, bu güzel bir